Atalarımızdan bize intikal eden genetik miras hastalıkların oluşmasında önemlidir. Yalnız kanser veya kalp değil, basit bir soğuk algınlığının bile genetik yapımızla ilişkisi vardır. Aynı iş yerinde çalışan Ahmet'in sabahtan akşama hapşırmasına karşılık Sevda'nın üç kış boyunca grip olmamasının nedeni büyük ölçüde farklı genetik miraslarıdır. Buna karşılık genetiğin sağlığımıza olan etkisini çok abartmak da doğru olmaz. Kıymetli meslektaşım Doktor Serdar Savaş, Tıpta Sessiz Devrim isimli harika kitabında hastalıkları üç gruba ayırıyor. Birinci grup hastalıklar tamamen genetik yapıyla ilgili olanlar. Bu grup tüm hastalıkların yüzde birini yapıyor. Örnek olarak talasemi, Akdeniz anemisi veya Down sendromunu verebiliriz. İkinci grup tamamen çevresel etmenlere bağlı olanlar. Bu gruptaki hastalık, hastalar, hastalıklar tüm hastalıkların yüzde on sekizini yapıyor. Örnek olarak vebayı, artık ülkemizde çok görülmeyen kolerayı verebiliriz. Eskiden bu tip bulaşıcı hastalıklar insan sağlığı için çok büyük bir tehditti. Ve geldik üçüncü hastalık grubuna. Hem genetik hem çevre büyük ölçüde beslenmeye bağlı olarak ortaya çıkan kronik kompleks hastalıklar tüm hastalıkların yüzde seksen birine, tüm ölümlerin yüzde seksen sekizine neden olmaktadır. Bu grupta hepinizin bildiği gibi kalp krizi, şeker, kanser gibi hastalıklar vardır. Artık insanlar veba salgınlarından, koleradan, tüberkülozdan değil, daha çok kalp krizi ve kanser gibi yıllar içinde gelişen bu kronik kompleks hastalıklardan vefat ediyorlar. Sevgili izleyicilerim, bazılarımız genetik mirasın hastalıklardaki rolünü çok abartıyor. Sakın ola ki bizim ailede hiç kalp hastası yok diyerek rehavete kapılmayın. Mamografi istediğim bazı hastalarım sanki meme kanseri tamamen genetik bir hastalıkmış gibi doktor bey bizim ailede meme kanseri yok diyor. Veya şekeri hafif yükseldiği için diyet önerdiğim hastam bizim ailede hiç şeker hastalığı yok, bende şeker olmaz diyerek perhizden kaçınıyor. Şunu unutmayalım ki kalp krizi geçiren vakaların çoğunun ailesinde hiç kalp hastası yoktur. Tam tersi olarak anne babanızda şeker hastalığı veya kalp krizi olsa da dikkatli beslenerek veya spor yaparak kalp krizine engel olabilirsiniz. Doğanın size tüm hayatınız boyunca giymeniz için bir çift ayakkabı verdiğini düşünün.
Bazılarımız da burada gördüğünüz gibi altı kalın, sağlam bir ayakkabı verirken bazılarımız ince tabanlı bir ayakkabıyla idare etmek zorunda. İşte aradaki bu fark genetik yapı oluyor. Tabii ki bu iki ayakkabıdan hangisine sahip olduğunuz önemlidir ancak şunu unutmayalım ki ister kalın tabanlı ayakkabı ister ince tabanlı ayakkabı olsun, ayakkabımızın ömrü bizim onu nasıl kullandığımıza da bağlıdır. Eğer çocukken yaptığınız gibi ayakkabınızla top oynarsanız, burnunu taşlara vurur, çamurlara girip hor kullanırsanız tabii ki ömrü kısalır. Eğer dikkatli kullanırsanız tabanı ince de olsa ayakkabınız uzun bir süre size dayanır ve sorun çıkarmaz. Günümüzde modern dünyanın beslenme tuzaklarına takılan, kötü beslenen, yeteri kadar hareket etmeyen insanlar kendi anne babaları kadar uzun yaşayamıyorlar. Tam aksine beslenmelerine dikkat eden ve yeteri kadar spor yapanlar anne babalarından daha uzun yaşıyorlar. Kendi anne babam seksenli yaşlarında vefat ettiler. İki ağabeyimden biri elli dört, diğeri yetmiş dört yaşında vefat etti. Ağabeylerimin katili hayvansal gıdalar, margarin, şeker ve kızartma ağırlıklı kötü beslenmeydi. Sorun bizim ülkemize has değil. Tüm dünya ülkeleri kötü beslenme ile mücadele etmeye çalışıyorlar. Amerika'nın bazı eyaletlerinde kötü beslenmeye bağlı olarak kadınların ortalama yaşam süresi daha kısalmaktadır. Wisconsin Üniversitesi tarafından yapılan bu çalışmada güney kıyılarında yaşayan beyaz kadınların ömrünün doksan yıllı, doksanlı yıllara göre daha kısaldığı gösterildi. Bu kadınlar tıptaki onca gelişmeye rağmen kendilerinden önceki jenerasyonlara göre beş yıl daha az yaşıyorlar. Sonuç olarak ailenizdeki uzun ömürlülere fazla güvenmeyin. Eğer sağlığınıza, özellikle ne yediğinize dikkat etmezseniz anne baba ya da dedeniz kadar uzun yaşamayabilirsiniz. Tam tersi olarak erken vefat eden aile büyükleriniz de sizi depresyona sokmasın. Genetik yatkınlığınız ne olursa olsun modern tıbbın ve bilimin söyledikleri doğrultusunda biraz yürüyerek ve bitkisel beslenerek uzun ve sağlıklı bir ömür hedefleyebilirsiniz.